Merhaba arkadaşlar. Bugün Hatırla Sevgili'nin fingerstyle yapacağız. Cover'ını kanalda yayınladım. Linkini de yukarıya bırakıyorum. Oradan bakarsınız. Şimdi bu şarkı 6-8'lik bir şarkı. Şöyle gidiyor yani. Dın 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 dın. Hatırla sevgili. Artı la minör tonunda bir şarkı. La minör akorlarımız la minör var, mi majör var. Başka da bir de re minör olması lazım. Yani bu şunlar üzerine giden bir şarkı. Hani akorlarla çalacak olsak şöyle çalardık. Dın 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 dın. Dın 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 dın. Sonra burada mi majör. Dın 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 dın. Dın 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 dın. Dın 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 dın. Dın dın dı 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 dın. Dın dı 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 dın. Dı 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 dın dın dın. Bu şekilde çalınabilir akorlarla. Ölçüyü de yine 6-8'lik 3-4'lük bir ölçü bulmanız gerekiyor. Ritim çalmanız için. Şimdi tabii biz fingerstyle yapacağız. Şöyle başlıyor şarkı. La minörü basıyoruz. La minörü basarken ilk önce la basıyla şuradaki la notası, yani sol telindeki yani la notasını ikisini beraber çekiyoruz. Sonra hemen alttaki buradaki do notamızı da, yani si telindeki do notamızı da çekeceğiz. Şu şekilde bakın. Tabii parmaklar biliyorsunuz fingerstyle'da baş parmak şu bas tellerden sorumlu. Diğer üçü sırayla şu üç telden sorumlu. Dolayısıyla şöyle başlarken şöyle hiç la minörü çekmedim. Sonra en altta mi teli boş zaten, onu çekiyorum. Sonra serçe ile geliyorum şuraya re'ye basıyorum. Sonra tekrar do çıkıyor. Bak şöyle baştan alayım. Pardon. Şimdi bunu yaptım ya. Şimdi tekrar la basıyla şu alttaki 3 teli hep beraber çekiyorum. Bakın baştan.
Tabii onu çektik mi devam etmem gerekiyor o ölçüye. Şöyle. Burada değişik arpejler olabilir. Yani la minörde arpej yine 6-8'lik ölçüye göre tutturmamız gerekiyor. Böyle olabilir. Şöyle de olabilir. Sonra bunun aynısını tekrar yapacağız. Şarkı devam ederken. Burada mi majöre geçiyoruz. Mi majörü yine mi basını çekiyorum ve alttaki 3 teli hep beraber çekiyorum. Yine burada bir arpej. Değişik arpejler olabilir. Şöyle de olabilir mesela. Sonra devam ediyorum. Bu sefer Si teline kadar çekiyorum. Alttaki mi'yi çekmedim. Çünkü notamız Si'de ama mi majör basıyorum şu an hala. Sonra işaret parmağımı aşağıya do'ya getiriyorum. Sonra serçe parmağım re'ye. Sonra yavaş yavaş kaldırıyorum bakın. Re, do, si oluyor. Şimdi re minör basıyorum ama en alt tele çekmiyorum. Mi'yi çekmiyorum. Sadece şu ikisini çekiyorum. Tabi re basıyla. Sonra basıyorum, bir daha çek. Bakın şöyle. 2 re bası ve 2 tel. Sonra re bası ve 3 tel. Tabi bu arada bu da basıyor oraya. Sonra burayı mi majör tekrar. Yine çektim hepsini beraber. Sonra si, do oldu. Re, do, si, la. Baştan bir buraya kadar yapalım yavaş yavaş. Bakın buraya çektim ya, arada boşluk kaldığı zaman hemen birkaç tel çekiyorum oradan. Hani boşluk kalmasın diye.
Pardon. O son kısmında şöyle yaptım bakın. La ile la çektim. Sonra baş parmağımı re teline bastım. La minör basarken. Sonra Si'yi çektim. Ondan sonra da sol telini çektim. Şimdi bunun aynısını tekrarlıyoruz. Pardon. Şimdi beni mesut ettin kısmını şöyle yapacağız. Orada bir mi majörü var aslında. Yani çalarken şöyle çalınabilir. Tırı, rı, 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 rım diye çalınır ama şimdi nota şuraya kadar geliyor, bakın şuraya. Şuraya yani sol diyeze kadar geliyor. Şu sol diyez değil yani şu alttaki ince sol diyez. Dolayısıyla burada şöyle bir şey yapacağız. Re minörü şu dördüncü perdede taklit ediyoruz. Re minör. Sonra da mi bas teliyle çekince bakın bu mi majör oluyor. Dördüncü perde mi minör, pardon re minör taklit ve mi bası olunca bu, pardon özür dilerim, bu re majör taklit. Re minör değil, re majör taklit. Bu ne oldu? Mi majör oldu. Orayı da şöyle söylüyorum bakın. Yine parmaklarımın hepsini sırayla çekiyorum. Sonra serçeyle la'ya basıyorum. Sonra bir slide yapıp Si'ye olması lazım. Sonra buradan sol diyeze dönmem gerekecek. Dönünce hemen. Bakın şöyle bastım. Sonra tekrar la minör. Tekrar yapalım orayı. Araya şurada bir re'ye basarsanız daha güzel oluyor yani. O melodinin şeyi.
Sonra re minör basıyorum hep beraber hepsini. Hepsini birden çekiyorum ilk önce. Sonra la minör. Tekrar re minör. Bakın şöyle olabilir, yani şöyle çalabilirsiniz. Olabilir ama araya şu re minörden arpej yapabilirsiniz, yani boşluk kalmasın diye. Şimdi re minör devam ederken şu işaret parmağımı kaldırıyorum. Tabi bu sefer do'ya basarken hepsini birden kaldırıyorum. Sonra mi majör basacağız. Pardon, la minör basıyormuşuz. Tabi orada şöyle la hepsi beraber çektik. Re notası. Do. Sonra hepsini beraber çekip şurada la'ya bastım. Sonra mi majör, mi majörle si hep beraber si'ye kadar sadece. En alt mi'yi çekmeden. Tekrar aynısını tekrar edeceğiz. Re majör taklit 4. perdede. Slide. Tekrar 4'e dönüyoruz. Sonra 1'e. Bura la minör. Yani şuraya la minörü şöyle böyle bitirebilirsiniz. Şurada la notası var. Şurada 10 17 oluyor galiba bu. 17. perdede. Öyle de bitirebilirsiniz. Böylece bu şarkıyı la minör tonundan açık telleri, bas tellerini kullanarak fingerstyle olarak çalabiliyoruz. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Hoşça kalın.